Sahte botoks ilacı operasyonu. Edinilen bilgiye göre İstanbul Güvenlik Şube Müdürlüğü ekipleri Ümraniye ve Ataşehir'de iki farklı depoda yüksek miktarda sahte botoks ilaçlarının bulundurulduğu ve piyasaya sürülmek üzere olduğu istihbaratını aldı. Yürütülen soruşturma kapsamında dün harekete geçen polis, kişilerin hayatını ve sağlığını tehlikeye sokacak biçimde ilaç üretmek veya satmak suçu kapsamında sahte estetik ilaçların depolandığı adreslere baskın düzenledi. Neler çıkmış hemen onu size söylemek istiyorum. Piyasa değeri yaklaşık 1.350.000 lirayı bulan 4264 adet dudak dolgusu, kırışıklık önleyicisi ve gençlik aşısı olarak nitelendirilen sahte botoks ilaçları ele geçirildi. Hani bazen görüyoruz ya dudaklarına dolgu yaptırıyor da çok kötü bir şekilde görüyoruz hanımları.
Ha. Maalesef.
İşte bu sahte ilaçlardan, sahte dolgulardan dolayı neyse ki yakalanmış ama bunların arkasının kesilmesi lazım.
Tabii bunun arkasının kesin takip ediliyor demek ki.
Kadınlar da güzelleşsin diye güzelleşen gidiyoruz, sıktırıyoruz oraya botoks, oraya dolgu. Ondan sonra hadi bakalım merdiven altı yerlerde.
Merdiven altı.
Ondan sonra hadi bakalım şiştik, ödem yaptı, o oldu, tanınmaz hale geldi. Niye? Sahte çünkü. Çünkü merdiven altı, çünkü bir ucuza yaptırılıyor.
Evet.
Bilmediğiniz doktorlara her zaman söylüyoruz, bilmediğiniz doktorlara, güvenmediğiniz yerlere, güzellik salonlarına asla bu tarz estetik operasyonlar lütfen yaptırmayın. Görüyoruz işte aynı ilaç, aynısını yapıyor adamlar.
Buyurun. Tabii.
Aynı ambalajı, her şeyi aynı.
Yani hı hı.
Aa, bakıyorsun ki orijinal diyorsun, hani bir şey internetten de bir vitamin alıyorsun mesela, karşılaştırıyorsun eczaneyle aldığını. Aa, aynı.
Hı.
Değil aynı işte. Kutuyu yapmak kolay, o içi sahte.
Niye güveniyor yani insanlar?
Nasıl güveniyor? Bir de bu sağlık, cildine sıktırıyorsun Atabey.
Tabii. Tabii.
Hani bu bir şampuan değil ki deneyesin aman saçımı biraz döktü deyip bırak. Ya öyle bir şey değil. Cilde girdikten sonra geri dönüşü çok zor. Toparlamak çok zor. O yüzden ben mesela korkarım böyle şeylerden.
Evet. Nereye gitmek lazım bir hanım gözüyle? Dediğiniz gibi bildiğiniz doktorlar var, hastaneler ya da yerler var.
Kesinlikle aynen bildiğiniz hastanelerde estetik ve plastik cerrahlar yapıyor bu botoksu, işte dolguyu.
Hmm.
Hani estetik ve plastik cerrahlar.
Estetik bile.
Onların dışında işte güzellik salonları bir de şöyle diyor ama güzellik salonu açmış iki katlı.
Evet. Hı hı.
Aşağıda işte diyor ki botoks yapılıyor ama belli günlerde biz estetik doktorumuzu çağırıyoruz. Bilmiyorsun ki ama sen şimdi hastanede ya da özel muayenehanesine gittiğin zaman görüyorsun.
Tabii.
Zaten muayenehane yerinden belli oluyor.
Nasıl bir yer oldu?
Evet.
Ben öyle çok karşılaştım. Gerçekten bakıyorsun, doktor tipi değil diyorsun, doktor olamaz bu diyorsun ama botoks da yapıyor, PRP de yapıyor, her bir şey yapıyor.
Yani sahteleriyle mi karşılaştınız?
Sahte demeyeyim ama yok ya bu ben güven vermedi dediğim yer oldu.
Hı. Güven vermedi.
Yaptırmadım tabii ki. Ama benim zaten mesela sürekli gittiğim, yıllardır gittiğim bir doktorum var.
Ha, takip ettiniz.
Takip ettiğim. Onunla hiç gözü kapalı yani. Siz de güvendiğiniz, bildiğiniz doktorlara gidin lütfen. Çünkü doktor tavsiye etmek de kolay bir şey değil.
Evet.
Ben tavsiye ederim, ben memnun kalmışımdır. Size derim aman gidin burnunuzu orada yaptırın ama sizde bir endikasyon oluşur.
Hı.
Ha, hadi bakalım ben size şey yapmıştım. Mesela doktor da tavsiye etmeyi hiç sevmem ben o yüzden.
Evet. Hı. Çok önemli, evet. Birkaç yer bakmak lazım, en azından araştırmak lazım. Doğruyu öğrenmek lazım.
Araştırmak lazım, muayene.
Bu konuda bu kültürü, bir kültür oluştu tabii.
Kesinlikle.
Ya niye böyle? Yani hakikaten ben zaman zaman düşünüyorum. Yani insanlar niye kendileriyle barışık değil? Ekranda olabilirsiniz. Tabii mesleğiniz icabı bazı dokunuşlar, rütuşlar olabilir de ama herkes yapıyor. Yani ev hanımı da yapıyor, iş kadını da yapıyor, efendim manken yapıyor.
Maalesef.
Evet, sunucu yapıyor, spiker yapıyor. Yani herkes niye yapsın? Mesela bir görevi, bir icabı, evet ekrandasın dediğim gibi olur da ama bir ev hanımı onlar da güzelliğini korumak adına mı? Yoksa bir korkuları var, bilemiyorum yani.
Demek ki mutlu değiller o şekilde. Yaptırıyorlar yani.
Yani eşleri mi acaba zorluyor? Ya sen de falan yani aman sen de kızım ya falan gibi diyor olabilirler mi?
Ben <laughs> hiç zannetmiyorum. Evet, herkes ama işte herkes aynı olmaya başladı.
Ha, aynı olmaya.
Herkes aynı tip, aynı bakışlar, aynı dudaklar, aynı ifade.
Yani
Yani o yüzden ben çok karşı değilim estetiğe. Tabii ki de yaptırılır ama fazlasına karşıyım.
hı hı.
Fazlasına karşıyım.